Libas da, elbise de yani giyinilen dikilmiş bir entare de vücut gibi süs eşyası olup örtünmesi emredilmiştir der. Yani elbiseyi de süs eşyası olarak alıyorlar alimler. Çünkü renk ve şekil sahibidir. Vücuda göre yapılmıştır. Halbuki Kur'an'da geçen cilbap hem vücudu hem vücudun organlarını örtme için örtünmedir, giyinme değildir. Örtünme başka, giyinme başka. Örtüdür bu. Yani cilbap ey örtü. Örtü ne yapar? Örtülen şeyi örter.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم يا مالك يوم الدين.